Uzak Şehir'in 5. bölümünde neler yaşanacak? Demir, Alya ve Cihan arasında işler iyice karışıyor. Şok edici gelişmeleri öğrenmek için hazır mısınız? Son sahnede Alya'nın gizli anlaşması her şeyin seyrini değiştirecek gibi görünüyor. Ama gelin önce en son gelişmelere göz atalım. Bu hafta beklediğimiz bir dönemeçle karşı karşıyayız. Alya ve Cihan'ın evliliğinde son nokta. Senaristlerin seyircilerden gelen baskıların ardından yaptığı ani değişiklik hem Cihan hem de Alya için büyük bir dönüm noktasına işaret ediyor. Cihan'ın Alya'nın itiraflarını duymaması gerektiği sahnede işler her geçen gün daha da karmaşıklaşıyor. Peki gerçekten de Alya, Demir ile anlaşarak Alboran aşiretine ihanet mi edecek? Demir'in Alya'yı tehdit etme şekli büyük bir manipülasyon. Deniz'le Kanada'ya gitme vaadi Alya'nın nasıl bir karar vereceği konusunda büyük bir etki yaratacak. Ama bu oyun sadece Alya'nın geleceğini değil, Cihan ve Alboran aşiretinin geleceğini de tehdit ediyor. Alya kocasına ihanet edecek mi yoksa tüm bu baskılara dayanarak doğruyu mu seçecek? Öte yandan Demir'in her hamlesi Alboran aşiretine daha da zarar verecek gibi görünüyor. Bu olayın nasıl sonuçlanacağını tahmin edebiliyor musunuz? Sizce Alya Demir'in teklifini kabul edecek mi? Yoksa son anda bir sürpriz yaparak Cihan'ın yanına mı dönecek? Yorumlarınızı bekliyoruz. Ayrıca Cihan ile Demir arasında patlak verecek büyük çatışmalar hakkında ne düşünüyorsunuz? Hadi tartışalım. Uzak Şehir'in bu haftaki gelişmeleri izleyenleri derinden sarsacak gibi görünüyor. 5. bölümde tüm bu olaylar hızla gelişecek. Alya ve Cihan'ın ilişkisi nasıl bir yola girecek? Demir, Alboran aşiretine karşı planlarını gerçekleştirebilecek mi? Bunları görmek için sadece bir adım ötemizdesiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Unutmayın, abone olun, bildirimleri açın ve videomuzu beğenin.